Herkese selam arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle İzmir'in yaptığı e, online kafa topu. <laughs> e, boş ver arkadaşlar.
İsmi Bili ne lan?
E, işte kafa topu oynayacağız online. Yanımda Ali Efe var. Güncelle, güncellenmişti duydum. E, hemen yükledim. Yoktu bende çünkü. E, yanımda Ali Efe var yine dedim. Merhaba kanka.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldin diyeceğim de. Evet, şimdi Ali Efe'yle yapalım.
<coughs> Kanka on beş saniyelik yaptım.
Ali Efe Minecraft.
Ama ee, yani e, altı kere kazanan alıyor.
Alayım. Al, al. Al, tamam. Ah.
Devam de.
Devam. Haydi başlayalım.
Hadi başlayalım. Benim adım, biz bu, bu oynadığımız adamlar çok şekil ya bence.
Hadi Ben benimki Arda zaten. Bela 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 bela.
Benim çok kasıyor. Ha, tamam düzeldi.
Arda bok gibi.
Arda öyle mi bakıyorsun lan?
Ben nasıl duruyorsan? Çok havalı duruyor.
Ah çok şey.
Aa, çok iyi oldu. Bela bela bela. Bela bela.
Bitti bitti üç saniye kaldı.
Bela bela bela.
Of of Efe ne yaptım lan?
Peki.
Bitti.
Ama ne yapıyorsun lan sen? üç saniyede.
Ama altı kere kazanacağız, öyle ayarladım. Arkadaşlar e, evimizin orada inşaat var, o yüzden sesler gelirse özür dileriz.
Evet. Ya işte benim e, birinci bölüm var ya en altta bir ay olan. Onu da şey yapmıştık. İşte.
Ne yapıyorsun? Çık.
Çıktım.
Niye çıkıyorsun?
Ne çıkmamışım lan.
Çıkmadım mı?
Devam edelim. Niye lan? Şuna ne oldu? Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar ee, çok güzel bir oyun diye duydum. O yüzden hemen yapayım dedim. Şunu yapacağım. Ee, bir de şu. Ay şu.
Kanka ben bununla bir daha bir şey seçmeyeceğim. Zaten on beş saniyelik sürüyor ya. Boşuna şeyleri harcamaya gerek yok.
Kaç gol?
on beş saniye hala.
Oğlum on beş saniye ne?
Boş ver.
Kaç gol atacağız?
Ben ne bileyim oğlum.
Lan iki kişi gelmiş. <laughs> Bizi de izleme. Tamam.
Hayır, benim hayranlarım o. Benim o.
O ya ben gelmeyeceğim ya senin açtığın yere oğlum.
Za bitti zaten. La bitmedi. Evet arkadaşlar, e, burada yazıyı görüyorsunuz.
Evet kork.
Dedi yani Efe korktu.
Ben korkmam kanka.
Oha.
Ee, arkadaşlar ee, şey şimdi tekrar oynayalım. Arda'yı nasıl aldım? Benim üç milyarım falan vardı.
Face'e bağlandı öyle aldı.
Evet.
Senin kanka adın Efe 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 Gözemet var.
Evet.
Arkadaşlar e, diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Abone ve like çoğaltın. Ve
Aa, benim iki tane mi taraftarım oldu lan?
ne bileyim onu.
Aa, evet arkadaşlar, Efe'nin dediği gibi abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın.
Bir dakika. Hadi bir dakika değil boşun.
Didem sus. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Didem a, a, şey geldi.
Ee, yanıma kardeşim geldi. Didem ses yapma lütfen.
Evet. Bir dakika.
Abi çok
Evet arkadaşlar devam edelim. Didem geldi. Yani kardeşi Elif'in. La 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 la. Wow. Böyle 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 böyle. Lan amına koyayım.
görünmezdim bir de lan.
Uh.
Ben neredeyim kanka? Belki şu an kaleme gidebilirim belki.
Oha. Ben görünüyor şimdi. Git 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 git. Gete geldin. Bir de.
O özel gücü hiçbir işe yaramayacak. Çünkü burada M C P var.
<laughs> B D B.
Evet arkadaşlar, sıfır nokta on dört nokta sıfır çıktı Minecraft'ın. Onu indirdik. Birçok sürüm bizim Skywars oynadığımız sürüm. Onunla artık oynanıyor.
Kanka sen bana atsana o sürümü. Yeni şeyler gelmiş mi?
Evet. Ne oldu kanka, ters mi döndü?
Evet. O bir geçti.
Oğlum çok kötü lan o. Daha da Efe bak, gördün mü ne oldu abi, ne yaptı?
Ben hiç oynamak istemiyorum.
Aa, dokunmadan gol attı. Yaşasın. Efe.
Evet arkadaşlar devam edelim. Şey e, bir şey oldu da video durmuş kendi kendine. E, kanka. O zaman. O zaman kanka e, şey e, bu sefer gerçeğini oynayalım hadi, tamam mı?
Ne gerçeği? İkimiz oynayacağız değil mi yani?
He.
Tamam. Efe davet ediyorum vallahi kabul et ha. Hiç bekleyemem ben seni. Bir kazanım olsun. yüz beş saniye olsun.
Hilelisi var mı sen bunun?
<coughs> Hadi Efe.
Bir de şu. Hadi. Gördün değil mi?
Ne? Bana bunlar arkadaşlar.
Oyuna ilk başlarken çok kasıyor benim şey.
Ya üf.
Arkadaşlar Shadow Fight da gelecek. Shadow Fight iki.
İnşallah.
Shadow Fight. Ne oldu lan?
O şey. Sokarım amına koyarım artık ha.
<laughs>
İbneyi yap. Bir. Tam sonra Bismillah diyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkacağım şimdi oyundan, videoyu da bitireceğim.
Efe çıkma ya.
Kendi kendine otomatik amına koy.
<laughs> Minecraft otomatik, bir de bunda bahane buldun değil mi? Ya Efe sen ne iyisin ya? Oha vurmuyor. Vur lan.
Dur lan.
Bana, bende de o yüzden vurmuyor lan.
O kadar lag girdi ki.
Ha. Of of ya.
Ya lagına sokayım amına koyarım.
Sus Efe.
Ya üf. Kendi, kendi kendine vuruyor, bir şeyler yapıyor. Amına koyayım.
Sen basıyorsun Efe.
İki saat sonra vuruyor. Nasıl laglar?
Bağlantı.
Bağlantı işte. Kafa atmayacaktım.
Al işte gol sayılmayacak var ya. Çok güzel olurdu. Ne oldu la? Ha?
Allah.
Al işte ya.
Lan bu nasıl bir interneti amına koyayım.
Sizin internet Efe, benim bir yapacağım şey. Aha kale büyüdü.
Sok. Benim bir de bir de.
O sefer of of arkadaşlar ne yaptığımı gördünüz.
Ya sokarım ama amına koyarım ha. Üstteyken nasıl giriyor? Bu yapımcıyı sesle sikerim seni ya yapımcı. Ananın amına koyarım. Anam varsa ama. Öldüyse de senin anan öldü mü?
Sus Efe.
Arkandan konuşmayın diye söyledim. Amına kodum. Yaz lan yoğurt benim altına ibne.
Aa gol değil la.
Yazacağım açıklamamda. Yazacağım hani ibne yapımcı diye. Göreceğim yazılım yerini. Bak.
Allah kahretsin.
Ya sen de girme be. Küfür ettireceksin. Onun ne lan? Onun ne amına koyayım? Onun ne? Sikerim şimdi yapımcıydı seni de. Sonra niye Efe kızıyor?
O gibi de görünmez oldu.
Amına koyayım ha. Buz yap lan seni de. Lan bir dakikalı sikerim ha.
Bitti ki.
Sikerim bir dakikanı amına koy. Aman sikerim.
Sus lan.
Sonra niye Efe küfür ediyor? İnatçılık yapmayın amına koyayım.
Efe.
Yapımcıya sesleniyor. İbnesin sen.
Neyse arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Az oldu ama. Ee,
Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim.
az oldu ama.
Azaldı.
Sen videoda mısın?
Evet.
İyi sen bitir önce.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Like, abone olmayı ve oyunsuz kalmayın.